Yani film çok yoğun, birçok duyguyu barındırıyor. Sadece psikolojik gerilim demek yanlış. Başka birçok duygu var içinde. O yüzden de filmi izledikten sonra ancak ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Bu filmi benden daha çok seyirci anlatabiliyor. Çok yoğun geçmiş travmalar, takıntılı aşk, ondan sonra yalnızlık, çaresizlik, yani bütün bu duyguların hepsini bir arada izleyecek seyirci.
Geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız? Nasıl?
İyiyim. Ah ya.
Vallahi.
Yok, makyaj sadece. Çok sağ olun.
Yıllar önce Kassel'da yaşarken, tiyatro yaparken bugünlere gelebileceğinizi düşünebildiniz mi?
Yani zaten şöyle bir şey düşünmüyorsun yani yolculuk üzerine bir oyuncu olarak sadece çalışıyorsun. Ve Allah'a teşekkür ediyorum böyle fırsatlar bana yarattığı için. Yani 10 yıldır tiyatroda oynadım. Bazen 500 kişi geldi, bazen 5 kişi, bazen 5 kişi geldi. Yani bilmiyorsun bu.
Sevmek böyle olmaz. Seven elini tutmadan yapamaz. Gözüne bakmadan duramaz. Bu kadar uzak kalamaz. Anlatamazsın bana, inanmam. Güzel olan ne varsa çaldın benden. Aslında suç bende, sana gelmekte, sözlerine inanmakta, sönmüş olan ateşi alevlendirmekte. Yani suç sadece bende. Sevgime her seferinde yenik düştüm. Gel dediğinde geldim. Soğuk yüzünü paylaştım. Bu mu sevmek, bu mu aşk? Yalan, yalan, yalansın sen. Şunu anladım, senin hayalin bile yasak bana. Gelmiş geçmiş bu sevda. Bir eskiyi bulamıyoruz. Kaç kez oldu yanılttın. Belki, belki bu sefer deyip hep bir hevesle koştum sana. Ama bu son. Gerçekleri gerçek yüzüyle gördüm. Sakın bir şey deme. Seviyorum sakın deme. Yakışmaz sana. Sen beni sevmedin. Sevmiyorsun. Kızmıyorum sana. Kızamıyorum. İsyanım sadece kendime. Kendi içimdeki sevgiye. Yeter artık, çekemiyorum. Boğazıma bir şeyler düğümlenmiş. Konuşamıyorum. Gözyaşlarımı saklayamıyorum. Yazık bana. Dokunma artık. Hiçbir şey söyleme. Sakın dokunma.